İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Yanımızda bugün medikal estetik hekimi Nuri Atbinici var. Kendisiyle en çok uygulanan medikal estetik uygulamalarından biri olan dudak dolgusunu konuşuyoruz.
Dudak dolgusu kişinin özellikle istekleri ön planda tutularak, doğal dudak mevcut yapısı ön planda tutularak, ön klinik değerlendirme sonucunda özel bir ürün olan çapraz bağlı hyaluronik asitin dudak içine enjeksiyonla uygulanma yöntemidir. Dudak dolgusu uygulamasında öncelikle bir uyuşturma evresi var. E, uyuşturma evresini e, kesinlikle uygulamalıyız. Özellikle bunu iki şekilde uyguluyoruz. Ya topikal bir anestezikle e, dudak bölgesi uyuşturulmalı. Arkasından ağrı eşiği çok yüksek olan hastalarımızda dudak içinden enjectable bir ürünle daha iyi bir e, uyuşturma yapılabilir. Uyuşturma bittikten sonra yirmi yirmi beş dakika sonra özellikle ya iğne ya da kanülle uygulama yapılabilir. Dudak dolgusu özellikle e, dudaklarında asimetri problemi olan e, danışanların, aynı zamanda ileri yaşlı hastalarda volüm kaybı oluşabilir. Bu volüm kayıplarını yerine koymak adına e, dudak dolgusu yaptırabilirler. Dudak üstünde barkod çizgileri oluşur zamanla yaşa bağlı olarak. Bu barkod çizgilerin bir miktar azalması için dudak dolgusu kullanılabilir. Çoğu hastamız dudakların ince olduğunu, dudakla burun mesafesi çok geniş olduğu için dudakların içe dönük olduğunu söyler. Böyle bir durumlarda dudakların daha hacimli ve daha dolgun bir hale getirilmesi için dudak dolgusu yapılabilir.
Peki Nuri Hocam, dudak dolgusu yaptırmaya gitmeden önce nelere dikkat etmeli kişiler?
Biz bu tarz hastalarda özellikle kan sulandırıcının iki hafta önceden kesilmesini öneriyoruz. Vitamin E, ginseng, sarımsak, alkol gibi tüketim ürünleri, bunlar kanamayı arttıran ürünler. Özellikle bunları iki üç gün önceden kesmesini söylüyoruz.
Dudak dolgusu kişinin sıcak tüketimine ve mevsim koşullarına bağlı olarak dokuz on iki aya kadar kalıcılık gösterebiliyor.
Dolgular çapraz bağlı hyaluronik asit. Çok hızlı bir şekilde erime göstermez. Kişinin hayat tarzına bağlı olarak, yani çok sıcak tüketmiyorsa, çok sıcak bir mevsimde yapılmamışsa ortalama biz dokuz on iki ay söylüyoruz.
Hocam, dudak dolgusu yaptırdıktan sonra nelere dikkat edilmeli?
İlk yirmi dört saat dudağa su dahil çok değmemesini öneriyoruz. Aynı zamanda sıcakla temasın olmaması, diş fırçalarken de özellikle dikkat edilmesi gerektiğini söylüyoruz.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Programımız bilgilendirme amaçlıdır. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek sağlıkla kalın.